Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Muhip Kanko, Türkiye'deki gıda güvenliği sorunlarına dikkat çekerek Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Kanko, artan gıda zehirlenmeleri, yüksek pestisit kalıntıları ve sahte gıda üretimi gibi ciddi sağlık tehditlerine karşı denetimlerin yetersiz olduğunu belirtti. Son dönemdeki toplu zehirlenmeler, özellikle okul ve turistik bölgelerdeki denetimsiz sokak gıdaları ve hijyen dışı üretim koşulları halk sağlığını tehdit etmektedir. Ayrıca Avrupa Birliği'nde yasaklanan pestisitlerin Türkiye'de kullanılmaya devam ettiğini vurgulayan Kanko, bu durumun hem halk sağlığı hem de uluslararası ticaret açısından büyük risk oluşturduğunu ifade etti. Kanko, özellikle dondurma ve maden suyu gibi ürünlerdeki hijyen skandallarına ve sahte gıda üretimine dikkat çekerek etkin denetimlerin ve cezai yaptırımların da uygulanması gerektiğini belirtti. Sağlık sisteminin toplu zehirlenme vakalarına müdahale kapasitesinin sorgulanması gerektiğini de söyleyen Kanko, meclis araştırma önergesiyle gıda güvenliği sorunlarının kök nedenlerinin incelenmesini ve halk sağlığını koruyacak yasal düzenlemeler yapılmasını talep etti.